Bayanlar ve baylar, AlfadEL Gaming kanalına bir kez daha hoş geldiniz sevgili dostlar. GTA San Andreas'ın 15. bölümünden devam ediyor olacağız. Tabii ki oynadığımız sürüm Definitive Edition sürümü, yani Remastered sürümü gibi düşünebiliriz. Ama o kadar güzel bir Remastered örneği değil ama güzel. Yani oynarken açıkçası bana keyif verdi. Biliyorsunuz en son Ballas çetesinden sokakları ele geçirmeye devam ediyorduk. Tenpenny'nin görevini yaptık ama okey, yani Tenpenny'nin görevini yaptık. Tenpenny bize Ballaslarla Rusların bir anlaşma yaptığı gizli yeri söyledi. Sonra gittik oranın içinden geçtik. Sweet görevi var. Şimdi Sweet görevini yapabiliriz bence ya. Evet, Sweet görevinden devam edeceğiz. Umuyorum seyir zevki yüksek güzel bir video olur sevgili dostlar. Beğenirseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu tarz destekler benim için oldukça önemli. Sizlere iyi seyirler, iyi eğlenceler diliyorum. Keyfinize bakın. Arkanıza yaslanın. Çayınızı, kahvenizi alın sevgili dostlar ve sakin sakin chill bir şekilde videoya takılın. Kaslı CJ'imizle piyasa yapmaya devam. Akar. Tabi göreve yine giremeyeceğiz galiba.
Dog, I got quality shit right here.
5 dakika sonra geldi yani. O 5 dakika içerisinde şöyle gel.
You pushing me?
You wanna roll with me?
Hey, CJ, I taste your spit.
Yo, how deep are we?
Hey, stay real tight.
Gel buraya.
For the Grove, dude, we gotta put work in.
Hey, let's go kick it.
O sıra gidelim şu caddeyi ele geçirelim abi.
Man, I heard a lot about your driving, man.
Gel bakayım, fazla konuşma hadi. Levuk, fazla konuşma, benim sinirlerimi bozma.
No more crashing, okay?
Ay. <laughs> No more question. Daha fazla soru yok, anladın mı? Araba kaydı, benim suçum yok. Benim suçum yok kardeşim, araba kaydı.
I'll eat my way out of here if I have to.
Check that out, man.
What's your problem?
This ain't respected behavior.
Let me hit that, fam.
Hit the gas.
You ain't no one up Jesus, fool.
Güzel. Hadi bir ballas daha gönder bana.
You never seen no gangster? I'ma beat your ass. My dad was a cop.
US. Ha, my daddy was a cop. Babam polisti diyor.
Haras!
Hadi lan bir tane daha ballas.
Ball is getting a takedown.
Aha.
Diablo! This all you giving me?
Give me some bud, relative.
This is my freaking patch.
Get your fat ass up, stay close.
Aha da kışkırtma başlatıldı efendim.
Kill your ass. Yeah, you think CJ a bitch, huh? It's on, y'all.
<laughs> Saldır saldır saldır.
Put you on ice.
Oğlum önümden çekilip.
I'm in. Yo, my dog.
Artık 6 kişilik bir çeteyi yönetebilirsin mi? 6 kişi mi? Canını okuyacağım bunların.
Yeah, you my dogs now.
Mama's gonna cry to mom.
6 kişi mi? 6 kişiyle var ya canını okurum ortalığın. Oh, oh.
What you dudes waiting for? Oh. Hey, what you waiting around for? This it?
Polismiş o lan. Polismiş la o. Polis misin la? Oy fazla damaj yedim.
You want to get blasted, fool?
Fazla damaj yedim, damaj. Aşırı damajlı bir durum oldu. Come on, give me that. Güzel, arkamda çıktı. Şu silahı kullanmaya devam etmek istiyorum biraz.
Yeah, what you gonna do now, huh?
Yeah, what you gonna do now, huh? Şöyle tek sıra halinde geliyorlar da bayılıyorum. <laughs> Şapşikler sizi.
You won't be needing this now.
Güzel. Daha 2 dakikamız daha var. 3 dakikada bu mahalleyi ele geçirdiğimize göre bir mahalle daha ele geçirilir. Ama bunu yaparken Bursaspor'a destek olmak istiyorum. Nerede abi? Bizim çete elemanları yok mu? Kardeş. Allah.
I'm not into dudes, dude.
Mahallemiz saldırı altında mı? Hemen. Arabayı çözemedik. Dur. İn bakayım aşağı.
Let go of me, puto!
Let go mi puta. Bırak beni gideyim puta. Puta diyor yani sevgili dostum demek istiyor. Şurası. Geldim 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 geldim. Mahallemizi bizden alamayacaksınız adamım. Şöyle keskin bir dönüş yapmak istiyorum. 6 kişilik çete diyor ya. Ben 6 kişilik çeteyle bunların içinden geçerim. Hadi lan hadi hadi hadi. Come on ese.
20.
That's the best you got.
Evet, hadlerini bildirdiğimizi düşünüyorum. Gelin la buraya, 3 kişilik çete. Sakin, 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 sakin.
Hey.
Gel buraya.
Families for life, homie. You down?
Holy shit.
I'm Hey, stay close.
Always down. Watch me cave in your dome.
Homie, let's roll on some busters. Hey, dudes, get over here.
You know it, relative. Yeah, let's go head up. Fool up. Let's crush this buck.
That's going in my retirement.
Kendi adamımı öldürdüm yanlışlıkla. Bana mı sıkıyor lan o?
The bastard's mine. Watch yourself, dude.
Cover me, cover me.
Polise sıkıyorlar. Kim kime sıkıyor dayı?
Get down. Hey, families, this way.
I'm gonna get the rat bastard.
You got my back on this one?
Ain't
Polisi bir öldürür müsünüz ya lütfen?
get the bastard
Hangi tabanca var lan onun elinde?
Down to the Grove, OG.
Hey, Playboy, watch that.
We gonna roll, homie, or what?
Grove Street families is broke.
I'm gonna put in some work. You down?
Gel buraya.
Well, let's make it happen then.
Come on man. Sen de gel bakayım benimle.
We got some work to put in. You down?
Hey, let's go kick.
Gel bakayım kaç? Kaç kişiyiz babuş? O bıçağa bak. Komandos bıçağı var herifte.
So what's the 411?
Use your motherfucking eyes next time.
3. <laughs> 3 5.
Hey, homie.
Gelin bakayım dostum. Heh, dur.
Hey, dudes over here.
I'm here, CJ. Let's do some dirt.
Ne yapacağız? Gel üst sokağıyla geçirelim. Gelin gelin. <laughs> Bak peşimde sürü var. Heh, sen de gel bakayım.
Come on, stay close. Come on, dude, roll with me. Hey, this way.
Let's make it happen.
Hadi böyle.
What up, Carl? It's Denise. You down for doing some shit?
I hear you, baby. I'll drop by later.
What's the plan? What up, man? Where we going? Oh, what up, man?
Oğlum gelsenize lan. 2, 4. Bir tane kaybımız var. Gelin. Gelin gelin.
I won't shower at the station house.
Böyle azıcık genişten alıyorum ki bilerek takılamasınlar sağa sola. Heh, gelin şöyle ya. Oğlum hayırdır lan?
You know, wanna go to jail, bitch? Motherfucker.
Give it to him. Get your fat ass up, stay close.
Hey, watch where you're going, shithead.
Come on, stay close.
Hadi be oğlum, neredesiniz?
Man, I will fight anybody, anytime.
Oho,
Get your fat ass up, stay close.
What was that?
bunlar gelemiyor ki. Neredeler? Gelseniz oğlum.
For the Grove, dude, we gotta put work in.
Daha fazla saygınlığa ihtiyacım var ha.
Yo, dude.
Bir dövelim.
You want a little something?
Relax here, I'm going on ahead, homies.
You
Let's go, bitch. Quick
<laughs>
That's mine.
Hayırdır oğlum? Sen kime şekil şükül yapıyorsun dayı?
What up, homie?
What up homie?
Pete's sake, what a mess.
Ama BQOS. Gidelim biraz ballas tekmeleyelim. Lan gelsenize.
Hey, family's over here.
Move it!
Come on, stay close.
Hadi oğlum. Niye kaybolmuyorlar bari? Hadi kaldı.
Get your fat ass up, stay close.
Hadi kaldırın bakayım şu gıççınızı. Aha.
Hey, you need a hole put in you, huh?
Okay, we ready now?
Hey, give me that paper.
Ballas gösterin bana.
Move, please.
Move please. Ne oldu lan? Bizi çoğul görünce.
Come on, stay close. Ooh, what you say to me? Hey, pay a nigga. Cover me, cover me.
Cover me, cover me.
What you dudes waiting for?
Bana ballas lazım moruk.
Get your fat ass up.
Sokakta bir tane ballas yok değil mi?
What y'all waiting for?
Burası nasıl Ballas'ın sokağı oluyor peki? Ballas çetesinin sokağı oluyor.
Foul ball.
Ladies love me.
There he is. Get him.
Hey, man, watch me, man. I'm a hero.
You won't be needing this now.
Hadi ya, şu bölgenin içerisinde olmadığı için savaş başlatamadık mı? Tam şu bölgede olsa başlatabilecektik yani. O ablaya bak. Ablam yargı dağıttı. Bireysel silahlanma sanki biraz sıkıntı yaratıyor ya. Teyzeme bak sen nasıl vurdu ya. Teyzem. Teyzem sen niye böyle şeyler yapıyorsun teyzem? O paraya gel.
That's cool.
Aha. Ya you so kind.
Oh, you going home in a pie box. That's very kind of you.
Can lazım bana. Can can can. Kalp yok mu? Hı hı, vallahi var.
You got a death wish?
Ölmeyi dileyeceksin adamım. Oh son anda ha.
That's all you got? What did you expect?
Ama
It's America.
ha, Amerika'dan ne bekliyordun ha?
Can I have this?
Sazan gibi hepsi tek hattan geldiği için vurması da kolay oluyor tabii. Oyunun yapılmayan kötü eğimini böyle ödüllendirmişler galiba.
I like to share too. Thank
Para mı gördüm lan ben orada?
you. You lost the will to live yet? Ah, you so kind.
Bas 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 bas, arkamdan geliyorlar. Oh son anda.
Stay cool. You don't need this no more.
Stay cool. İşte bu kadar. Bu mahalleyi de ele geçirdik abi. Tam bir kralız, tam bir kingiz. 9 ile 17 arası mıydı lan? Kaçırdık mı aralığı? Yapma bunu Volkan. Sal arabayı bana.
Welcome to San Andreas, fool.
That's my brother's ride. Temple Drive got it easy, man.
Hemen gidelim Sweet'in oraya. O araba sağlam dönüyor ha. Voodoo.
Güzel, yoldan da çok atmıyor kendini.
I can perform. I just need a break.
Aa, bir dakika, manitamız çağırdı oğlum bize, doğru. Dur. Görevde önce manita gelir abi, yapacak bir şey yok. Hanımcıyız. Mahallemiz saldırı altında mı? Önce manita.
Hey there.
Hey, sexy lady.
Let's go eat someplace.
No problem if that's what you want.
Var. Pizzacıya götüreyim bari bu sefer. Gidip iki dakika şu mahalle sorununu da çözelim mi? Manitayla. Manitayla mevzulara. Var bir hayalimiz. Dur.
Scaffolding again last week.
This is great.
Arabadan inmezsem çözerim ben onu.
I've known a lot of homeboys, Carl.
Uh-huh, yeah.
I don't want to die yet.
Hı? Henüz ölmek istemiyorum diyor. Ölmeyeceksin be yavrum.
We should blast on some food since we're here.
Want you, I'm down.
Buster.
İn lan, in in in.
I ain't just a hood rat, CJ.
Oh, wow.
Öldü mü?
What you gonna do now, huh?
O ölmedi. Kızı bıraktık orada. Oo, hatun benimle beraber mahalleyi savundu.
I need this more than you, I think.
I'm an excellent judge of character.
This is so interesting.
Kız dur.
I'm just gonna listen.
Bir yanacaksın dur. Ondan sonra has hatunumsun sen benim, gel. Has manitamsın. Atla. Atla, güzel bir mekana gitmeyi hak ettin, atla. Şöyle bir manita mı?
We should go do a drive-by.
Bu arada
Sure, Denise, we can hit shit up.
tehlikeli kadın bıçak kadar.
I am completely worthless, don't you think?
Yeah, go on.
Arkadan şöyle bir manita mı? Var bir hayalimiz beyler. Gel yavrum, seninle güzel bir pizza yemeği hak ettik. Surata bak. Çok şirin.
I love that food, Romeo.
Atla yavrum.
Take me back to my crib. I want to open a beauty shop one day.
Keep talking.
Günün birinde güzel salonu açmak istiyorum dedi. CJ'de konuşmaya devam et. Devam et, devam et, anlat. Dedi. Artık Hatun'la bazı şeyleri paylaşabileceğimi düşünüyorum. Yani artık 3. buluşmamız.
Treat me nice. See me again.
Bye, gorgeous.
Bu da amma nazlı çıktı be kardeşim. Bu nedir ya? Daha kaç defa buluşacağız? Peki. Sweet'in görevine gidebiliyor muyuz şimdi? Oy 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 oy. Dur bakayım bu arada kaç para birikmiş. Onu da bir alalım hemen. 1700 dolar daha cukkala. 9-17 arası mı? Yapma bunu be. Var bir hayalimiz. Ne 9 dakikada. Abi oyun... Abi bir dakika, oyunu kaydedersem 6 saat ilerlerim. Dur, aklıma bir şey geldi. Oyunu kaydedince 6 saat falan ilerliyordu galiba. Böyle yaparsak. Hop. 4. Bir 6 saat daha ilerletirsek şöyle. Hı. Abi beyin beyin kafa bu. Buna kafa derler kardeş.
People say I give my production secrets away.
Sen ne diyorsun lan?
It's your funeral, asshole.
İyi, dönüp vursaydı öldürecektim ama böyle affettim.
Carl, what's up, baby brother?
What's happening?
Peep this. Tenpenny just came by. Said that one of them ballers that you and Smoke laid out, Lil Weasel, is getting buried and all the OGs gonna be there.
At a funeral?
Yeah, we just catch all those ball sack ass niggas at one time.
Hey, what up? What's going on, dog?
At a funeral.
Just like mamas.
What up, family?
Let's go pop these motherfuckers out.
What's up, man?
What's cracking?
Hey, look, we gotta go do something real big.
What's poppin', nigga? What up, kinfolk?
What up, dog?
Put Grove Street on the map for good. For life.
All right, nigga.
Grove Street for life.
Let's roll.
Alright nigga. Grove Street for life.
We gonna need some allies.
Şu çete üyelerinin yanına al.
I need to find out what year it is.
Gel kardeşim.
Dude, roll with me.
Hey, let's go kick it.
Gel kardeşim.
You gonna represent the set now, homie?
Bitch!
For sure, I roll.
Atlayın bakayım.
Promise me you won't total with CJ.
Yok mu şöyle kamyon kardeşim? Kamyonun arkasında doldursak adamları da.
All right, we gonna round back the left supper cross and sneak over the wall.
Kane, ain't that cat front yard royalty?
Yeah, so if there's a hint of trouble, he's a no-show.
O araba feci kayıyor abi. Tam toparlayamıyor dönüşlerde. Saygınlığın ne kadar yüksek olursa gruba alabileceğin adam sayısı o kadar yüksek olur. Peki abi.
Man, take it slow and steady.
Saygınlığımız ne durumda burada? Oo, bayağı iyi saygınlığımız ha. Hiç fena değil. Baksana yarıyı geçmişiz.
CJ, I warned you.
CJ seni uyarıyorum. Ben bir şey yapmadım ki, adam önüme kırdı ama.
Next time, follow the damn road. They're gonna cut us up at this speed, more dead.
Polise sıkıyorlar lan. Lan. Yanlışlıkla takla attık, adam ezdik. Tamam, bir şey yok. Sıkmaya gerek yok. Sakin. Sakin sakin. Lan oğlum sıkmayın lan.
You're no gentleman.
This is it.
Hadi başlayalım bakalım.
Okay, CJ, come on over.
In Hawaii, they put pineapples on pizza.
Evet, şimdi ne yapıyoruz?
Y'all take up positions and wait for Kane.
Çetene takip etme komutu vermek için yukarı, çetene bekleme komutu vermek için aşağı tuşuna bas. Birkaç saniye basıp tutarsan eğer çeteden çok uzaktasın adamlar dağılır.
Here he comes. Looks like that buster's wearing armor. Might take a round or two to drop his ass. Okay, CJ, you take Kane, and we'll take the rest of these fools out.
Oh, yeah? What's happening, fool? Smash these fools while I get at it.
I'ma finish this.
Gelin lan buraya.
Get your fat ass up, stay close.
Oh!
G's up, fool.
Nice one, CJ. I'll get us a getaway car. You guys take out the rest of those ballers.
Gönder gelsin.
Geliyorlar. Gönder gelsin babuş, gönder.
Grove Street for life.
I told him chill out.
Hadi bakayım. Alayım şunların silahını da.
Okay, everybody in, let's roll.
Gene öldü. Sweet evine güvenli şekilde oluşturdu. Bir atlasana. Binmeyeceğim mi? Tamam, sen bilirsin dostum. Allah, polis mi ezdik? Eyvah, polis ezdik valla.
Roller, CJ, roller.
Pain spray uğramamız lazım. Bas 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 bas.
You a comedian, asshole?
Lan oğlum önüme niye kırıyorsun evladım? O araba iyiymiş yalnız ha, Admiral. Çok iyi değil mi?
CJ, I warned your ass.
You spent too long in the sun, moron.
It's one time, CJ.
Aliens are talking to
Hadi kaçabiliriz adamı. Oo, çok iyi dönüyor be. Araba çok iyiymiş yalnız. Tam istediğim araba bu işte abi. Bak şimdi. Hop. İyi toparlıyor yani kıçı. Bas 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 bas. Bayağı iyi toparlıyor. İşte bu.
Man, we was a force back there.
Lan ne kuvvetlik.
Everybody go home, stay low. We ain't seen each other all day. Copy? I'll catch you later, Carl.
Admiral bu araba çok iyiymiş ya. Ben şunu bir garaja çekeyim dur. Bakayım kaç para birikmiş şurada. 655. Bundan buluruz ya yine.
You know, I'm a lot of bitches dead, right?
Late.
Hey, you papa, get back here.
Admiral her zaman sevmişimdir.
Not enough horny men around this part of town.
Fool, I run this bitch.
Hayırdır oğlum? Ay adamın silahı yokmuş lan. Ben silah var sandım. Pardon. Masum adamı öldürdük iyi mi?
Gotta pull anything.
Çok iyiydi abi. Görevi başarıyla, layıkıyla yerine getirdik. Şöyle bir kaydedelim de canımız fullensin.
88 bin dolarımız birikti bu arada. Şaka bir yana.
What's up?
Güzel, bakalım abi durumlar nasıl? Süper. Şurayı da almışız. E tamam yani gerektikçe alırız ya. Ha? Var olan sınırlarımızı koruyalım yeterli.
Yo, you dropped the bomb on me.
<laughs> Bir görev daha çıkar mı bu arada? 28 dakika olmuş. Çıkmaz bence. Bir sonraki göreve bir sonraki videoyu bırakalım sevgili dostlar.
What's cracking?
Umuyorum seyir zevki yüksek güzel video olmuştur. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu tarz destekler benim için oldukça önemli. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Esen kalın. Bay bay.